Haberlisin mikrofon sende de bugün vatandaşlara borcunuz var mı, düzenli olarak ödeyebiliyor musunuz diye sorduk.
20 bin 30 bin var işte. Başka da yok yani.
Peki nasıl ödemeyi düşünüyorsunuz?
Valla durumumuz yok. Hastayım.
Var. Bir parçalı bulutlu var. Bir iki yere var. Ama toplasan 10 lirayı geçmez.
Eşimin var. Valla onun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bayağı var herhalde. Yani 200 de desem yeri var, 150 de desem yeri var ama bilmiyorum. Yani net sana şu anda şu kadar var diyemem. Ama var.
Peki ekonomik gücünüz nasıl bu
Emekliyim. Eşim emekli. Ben değil. Ben ev hanımıyım.
borcunuzu ödeyebilme gücünüz?
Hayır, yok. Bankalarda vermeseydi. Bankaların kabahati. Ben bu anda şu anda bankaların hepsini suçlayabilirim. Neye göre veriyorlar? Kime göre veriyorlar? Bu insanın ödeme kudreti emekli. İşte bankaya mesaj geliyor, işte diyor çağırıyorlar, gidiyor konuşuyor ve banka çok güzel para verdi. Şimdi de ödeyemiyor. Zaten emekli olduğu için de alma hakları da yok. Bankaların suçu. Vermesinler. Yani kime göre veriyorlar, kime neye göre veriyorlar? Bir emekliye nasıl kredi veriliyor?
Benim borcum yok. Benim borcum yok. TL'si melesi de yok. Çünkü ben yorgana göre ayak uzatırım bir. İki, hiç bu devlet, millete bak ayıralım onu, devlet değil. Bu hükümete güvenmediğim için yarınıma hesap yapıp imza atmam. Atmadım da. Ben böyle yaşıyorum.
Ya borçlar hakkında şu an yani kredi çekenlere böyle fazla böyle nasıl diyeyim size saçma gibime geliyor böyle krediler vesaire faizler. Yani hiç öyle bir borcum olmadığı için ben de çekmek için bir sebep sonuç bulamıyorum yani böyle.
Yani geçen gün ben de sosyal medya üzerinden görmüştüm. Böyle sokak röportajı yapıyorlardı. Asgari ücret 8500 lira oldu. Fakat ben bu 805 bin 800 lira, yani böyle 8000 liraya bu insanların geçineceğini hiç düşünmüyorum. Yani bugün kredi çekenler 35 bin lira veya 90 bin lira çekenlerin yani haline vah diyorum. Yüzde kaç bin zaten faiz biniyor.
Yok. Borcum yok, param da yok.
Hayır yok. Allah'a borcum var. Başka ne olacak?